Ramazan ayında beslenme düzeninde yaşanan büyük değişiklikler doğru alışkanlıklar edinilmediğinde sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Özel Markasi Hastanesi Diyetisyeni Hatice Bayraktar Tuncay, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada Ramazan'da sağlıklı bir beslenme düzeni için dikkat edilmesi gerekenleri sıraladı. Tuncay, uzun saatler süren açlığın ardından iftarda aşırı yemek tüketiminin reflü, hazımsızlık, kabızlık ve baş ağrısı gibi sağlık problemlerine yol açabileceğini belirtti.
Herkesin heyecanla beklediği on bir ayın sultanı Ramazan ayı gelmiş bulunmakta. Bu süre zarfında bireylerin hali hazırdaki mevcut düzenlerinde değişimler meydana gelmektedir. Öğün sayısı ve sıklığındaki değişimler, uzun süreli açlık durumu, yetersiz sıvı tüketimi metabolizma aktifliğini etkilemektedir. Bu süreci daha sağlıklı, sürdürülebilir ve kaliteli geçirmek adına sahur öğünü mutlaka ve mutlaka yapılmalıdır. Sahur öğününde uzun süreli tokluk hissiyatı yaratacak proteinden zengin besinler tercih edilmelidir. Yine aynı şekilde gün içerisinde susamamak adına sahurda aşırı tuzlu, aşırı yağlı ya da kavrulmuş besin tüketiminden uzak durulması gerekmektedir. Haşlanmış yumurta, az tuzlu peynir, az tuzlu zeytin, söğüş sebze ve kepekli ekmek ideal bir sahur öğünü açısından iyi bir örnektir. Buna ek olarak sahurdan sonra yeniden uykuya geçiş olacağı için sahurda kafein içeriği yüksek besin tüketiminden uzak kalınması gerekmektedir.
Sahurun önemine dikkat çeken Tuncay şu önerilerde bulundu.
İftar sürecinde ise uzun süre aç kalan mideye birden sıvı ya da katı besin yüklemesi yapılmaması gerekmektedir. Bu nedenle orucunuzu ortalama bir su bardağı suyla açmakta fayda var. Fazlası mide problemine sebebiyet verebilir. Buna ek olaraktan kuru kayısı, hurma, peynir ya da ceviz gibi ufak iftariyelikler tercih edilebilir. İftar öğününü iki kısımda yapmak hem mide problemi hem de kan şekeri dengesi açısından iyi olacaktır. İlk kısımda çorba ve salata tercih edilmeli. Ortalama altı ila sekiz dakika sonrasında ana yemeğe geçiş yapılabilir. Yemek yaparken sağlıklı pişirme yöntemleri tercih edilmeli. Kızartma, kavurma tarzı besin pişirme yöntemlerinden uzak kalınması gerekmektedir. İftarda ise yine protein, karbonhidrat ve yağ açısından dengeli bir menü tasarımı yapılmalıdır. Et, tavuk, balık türevinden, grubundan bir besin. Buna ek olarak zeytinyağlı sebze yemekleri veyahut da kuru baklagil yemekleri ve kepekli ekmek yine tercih edilebilir. Ramazan pidesi konusuna geldiğimiz zaman Ramazan ayının sembolü haline gelmiştir Ramazan pidesi. Ufak bir parça tercih edilebilir. Fakat her öğünde Ramazan pidesi tercih etmenizi tabii ki önermemekteyiz. İftar ve sahur arasında bol miktarda su tüketilmeli. Buna ek olarak bitki çayı tüketimi de ihmal edilmemesi gerekmektedir.
Ramazan tatlısı olarak şerbetli hamur işi tatlılar yerine sütlaç, güllaç, muhallebi ya da komposto tarzında meyve tatlıları tercih edilebilir. Yaşamımızın her anında fiziksel aktivitenin önemini vurgulamaktayız. Bu nedenle Ramazan süresi boyunca da iftardan iki saat sonraki zaman diliminde bol miktarda fiziksel aktivite yapmaya özen gösteriniz. Herkese şimdiden hayırlı Ramazanlar dilerim.